Ay, Onur gördü Leon kim olduğunu.
Tülay anladım, Leon'un kılığına gireceksin değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Efendim?
Aa dur, şaşırıyormuş gibi yapayım dur.
Aa, gördün kimin olduğunu gördün.
Hamdi Köle, ben de senin kılığına nasıl girebilirim? Hamdi Köle. Acil Hamdi Köle olmam lazım. Ne oluyor Tülay?
Leon'un gerçek yüzünü çıkarmak istedim ortaya da.
Ne oluyor?
Leon'un gerçek yüzünü bilsin istedim herkes.
İnşallah sadece bel üstüdür Leon'un gerçek yüzü. Bel altından bir şey göstermezsin inşallah. Öyle gözüküyor çünkü Leon. Doğum günü mü bugün? Neyi var Leon'un?
Evet. Doğum, doğum günü pastasını da görmek ister misin?
İyi ki doğdun Leon. İyi ki varsın. Seni gerçekten ailemden biri gibi hissediyorum. Çünkü az sıkmadın beni. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ee, seni çok seviyorum Leon. Az pusu atmadın bana. Ee, arkadaşlar Leon yazın kalp koyun. Leon yazın kalp koyun. İyi ki doğdun Leon.
Leon, Leon, Leon.
Eğer Leon'un gerçek yüzü buysa... <laughs> Bu nasıl Leon ya?
Leon, Leon.
Eğer gerçek yüzü buysa Leon'un gerçekten... Evet.
Ben Leon'a diyorum ki iki senedir şu maskenin altında nasıl durdun yemin ederim. Yani on dakika böyle paramparça oldum.
Tülay hiç olmazsa onun maskesi ortada. Maskesini çıkarmadan maskeyle gezenleri ne yapacağız yıllarca? Boş ver.
Boş.
Olaya öyle bak.
Dünya boştur. Boş.
İyi ki doğdun Leon. İyi ki varsın.
Bir şey diyeceğim. Sen bizim hep niye doğum günümüze denk geliyorsun?
Hayır, herkes Tülay'ı al, Tülay'ı al, Tülay'ı al yazdı. İşte benim bana basılmasından zevk alıyorlar demek ki.
Ha.
Herkes Tülay'ı al yazdı.
Evet.
Var yani, ne diyeyim ki şu an? Hamdi Köle'nin kılığına giremiyorum Hamdi Köle. Hamdi Köle olacaktım, olamadım.
E, Leon'un pastasını da birlikte üfleseydik o zaman.
Tamam üfleyelim, göster pastasını.
Bunu da yaksana. O zaman geri al.
Şimdi doğum günün kutlu olsun Leon yazacağım. Çıkacak mı YouTube'a acaba?
E, La Casa de Papel şarkısı. Ha, o çıkar çıkar. Ankaralı bir şarkı var.
Dur bakayım.
Ankaralı isme göre çıkıyor.
Doğdun Leon çıkıyor mu acaba? Tövbe estağfurullah.
Alp hepsini bulmuş. Hatta video paylaşmış. Leon'un ifşasını yapmış.
Vallahi çıktı lan.
İyi ki varsın. Mutlu olsun. Leon.
Bak çıktı, yemin ederim.
Yeni yaşın mutlu olsun. Leon.
Bu kadar saydıktan sonra pusu atmazsın inşallah Leon.
Bir dilek tut gerçek olsun. Leon.
Tamam Tülay, çalıyorum, üfleyeceğim mi? Na, konuşma mı yapacaksın?
Dilek tutalım.
Direkt tutalım, dur tutayım.
Leon sen de tut. İyi ki varsın Leon. İyi ki girdin hayatımıza. İyi ki doğdun.
Evet.
Muzaffer gibi bir şey oldu. <laughs>
Evet, iyi ki varsın, iyi ki girdin Leon.
ee, seni seviyoruz. Tülay Bülbül ailesi ve Sermik ailesi olarak.
Seviyoruz seni Leon. İyi ki varsın. İyi ki doğdun Leon. Ee, şimdi ben de o zaman müziğimi bir dakika ayarlıyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Leon diyoruz hep beraber.
İyi ki varsın. Olsun.
Hamdi. Yeni yaşın mutlu olsun Hamdi. Bir dilek tut gerçek olsun Hamdi.
Ee, pusu atacağınızı biliyordum. Ben de size böyle pusu atarım.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Hamdi.
İyi ki doğdun Hamdi Köle yazın arkadaşlar. Mutlu yıllar Hamdi Köle yazın. O kadar kutladım kutladım yine pusu attı.
Hamdi Köle'de mi doğdu?
Yine pusu attı bana. İyi ki doğdun Hamdi Köle yazın.
E, iki dakika var. Ne? Bu neyin pususu?
Yine sana attı. <laughs> O kadar konuşma yaptım. Leon gel bari buraya öpücük at bir tane. Ne güzel TikTok be.
Şey vardı ya.
Neyse şakayı bırakalım.
Leon niye havai fişek atıyor?
Leon'u doğum gününde yeneceğiz. Leon'u doğum gününde yeneceğiz.
Onur.
İyi ki doğdun Hamdi Köle.
Onur Leon'u Onur bir dinlesene.
Ne?
Leon'u Leon'u şöyle hatırlamışsın, hatırlıyor musun? Onur niye havai fişek atıyorsun? Asa atsana.
<laughs> Doğru.
Leon asa atsana.
Leon benim var ya rüyalarıma giriyordu. Hamdi Köle! Leon abi teşekkür ederim. İyi ki doğdun. Tülay, bu kadar değil mi kıyafetin? <laughs>
<laughs>
Leon'un kıyafeti çıktı değil mi? Ha, tamam evet.
Leon gerçek.
Albatros!
Leon, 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 Leon.
Leon beni yine şaşırttın doğum gününde. Çok şaşırttın.
Evet.
Leon'cum iyi ki doğdun. Leon abicim diyeyim. Benden yaşı büyüktür büyük ihtimal. Ee, kazancından dolayı.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, çok teşekkür ederim. Tülay'cığım öpüyorum seni. Help'in doğum gününde şöyle gelmeyeyim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Helping'inde mi? Helping'inde gelmen lazım ama senden büyük hediye istiyoruz.
Evet o yüzden gelmeyeceğim.
Çünkü öyle bir organizasyon yapacağım ona.
Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. <laughs> Tamam hadi bay bay.